Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Chelsea'leri ve Polly Pocket'ları giydireceğiz. Yanımızda yine Ece var. Merhaba Ece, ne yapıyorsun?
İyi.
İyi. Evet arkadaşlar. Burada Chelsea'lerin ve Polly, Polly Pocket'ın e, giyinme dolabı.
Evet.
Burası da evleri.
Evet.
Burada da şey e, fırını var.
Fırına.
E, giydirmeye başlayacağız şimdi. Ama giydirmeden önce lütfen e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. E, şimdi giydirmeye başlıyoruz.
Evet.
Ece, ilk önce hangisini giydirmek istersin?
Hmm. Şunu.
Tamam. Bunları şimdi kenara alalım. Ne giydireceğim?
Hmm.
Hı hı.
Hmm. Bu ne?
Giydir bakalım. Nasıl giydireceğim? Bize de göster. Evet arkadaşlar, biz e, kıyafeti giydirelim. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar giydirdik Polly Pocket'ımızı. Ayakkabı olarak ne giydirmek istersin Ece?
Giy.
Şöyle şu iki ayakkabı. Birisi bot, birisi de ayakkabı.
Ayakkabılar.
Tamam.
Allah.
Ah. Evet arkadaşlar, burada bir tane yatak var. Ama üç kişi var. Şuraya bir yatak daha ekleyebiliriz. Şöyle. Bunu alt kata alıp şöyle alt kata alayım. Tam buraya. Bir tane de şuraya ekleyebiliriz.
Giydirdim.
Bakayım şöyle.
Diğerinin ayakkabısını böyle şeye döndürmüştü.
Tamam. Bakayım.
Hı.
Arkadaşlar ben de ben ayakkabıyı takıp geliyorum hemen. İzlemede kalın. Arkadaşlar ayakkabılarını giydirdik şu şekilde. Şöyle göstereyim. Ay, elimden düştü.
Sonra, sonra bu eve giydireceğiz, yatıracağız.
Şöyle. Ee, şimdi Ece hangi hangi Chelsea'yi giydirmek istersin ilk önce?
Hı.
Bir tane elbisemiz var zaten. Hangisi?
Sarıya, sarıya ayakkabı tek giydireceğim.
Yok. Tek ayakkabı giydirme. Hangisine? Bunu giydirmek istiyorsan bu. Yoksa bu.
Bu.
Tamam. Neleri seçiyorsun? Şu iki üstü mü seçeceksin? Bunu ve ay üst dedim iki tane. Bu ayakkabıyı mı seçeceksin?
Ece, bu ayakkabıları mı seçeceksin?
Evet.
Şöyle. Heh, giydiriyor şöyle.
Ama sarıya hiçbir ayakkabı kalmadı ki.
Onu da birazdan giydiririz. Uyuduktan sonra kıyafetleri değiştirirler.
Biz sonra onlara yemek yapacağız, yiyecekler, sonra uyuyacaklar.
Evet.
Tamam, giydirdim.
Tamam, botlarını da giydir bakalım. Tamam, diğerini de giydir.
Giydirdim.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir Polly Pocket bir de Chelsea'mizi giydirdik. Böylece şöyle şöyle. Ay düşüyor, düşüyor, düşüyor. Tamam ya, boşver. Evet arkadaşlar, Polly Pocket'ımızı ve Chelsea'mizi giydirdik. Chelsea'miz şöyle oldu.
Sonra evde uyuyacaklar, kapıyı açacaklar.
Hı. Şöyle. Ece de buzdolabını düşürdü. Chelsea'miz de böyle oldu.
Evet.
Evet, şimdi Chelsea ve Polly Pocket yemek yiyecek.
Bir de sadece bu Polly Pocket değil. Polly Pocket'lı Chelsea yaptık ama diğer Chelsea yapamadık.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yemekleri, ay pardon.
Yemeği.
Yemekleri şöyle. Şöyle cupcake. Onu fırına atıyoruz. Şöyle. Bunu çıkardık. Aa, bu buna sığmıyor ama. Ya da fırına direkt şöyle koyalım. Böyle dursun. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Tamam. Bu pişsin.
Chelsea ve Polly Pocket'ın yatakları. Şöyle üstten çekeyim.
Evet.
Şöyle.
Sonra yemek yiyecekler, içeriye girecekler. Böyle sonra kapıyı açacaklar. Böyle girecekse girecekler. Böyle tırmanacaklar. Üste çıkıp
Evet. Bakın burada da merdivenler var. Şöyle kapanıyor. Böyle de ay böyle kapanıyor.
kapanıp anneler de böyle açıp çocukları
Şöyle de açılıyor. Böyle dursun. Yukarıya çıkarken lazım olacak.
evet
Evet, yemekleri pişti artık. Bu fırını buradan alalım. Şuraya koyalım. Oradan açması zor oluyor. Evet.
yemek.
Bir tane yemeğimiz vardı. Hemen hangisine yedirelim?
Zaten bu oyuncak olduğu için bitmez.
Ama e, kime kime yedirelim? İkisi bölüşsün.
Tamam.
Oh, karın, karınları doydu.
Evet.
Evet.
Yemeği nereye koyacağımızı biliyorum.
Ha, o bulaşıkların oraya at.
Tamam, attım.
Tamam. Evet. Şimdi Chelsea ve Polly Pocket uyumaya geçiyor.
Şimdi yapayım. Dup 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 dup. Buraya geldim. Böyle yapıyorum. Sonra böyle böyle tamam. Tamam.
Chelsea nerede? Chelsea de şöyle tırmansın.
Dup.
Chelsea de ay yatak. Evet. Şimdi şöyle uyuyorlar. Evet. Sabah olsun. Sabah oldu. Chelsea ve Polly Pocket uyandı. Aşağı iniyorlar.
Allah.
Aa, Polly Pocket düştü.
Değil.
Chelsea üstünü değiştirmeyecekmiş. Polly Pocket üstünü değiştirecek mi Ece?
Değiştirecek.
Tamam, ne giyecek?
Şu kıyafetini giyecek.
Tamam. Bu sefer botlarını mı giyecek?
Evet.
Tamam. Ver.
Çıkaralım.
Ha. Ee, biz şimdi giydirelim. Hemen. Evet arkadaşlar, giydirdik Polly Pocket'ımızı. Ee, bu Polly Pocket'ı giydirdik. Şimdi Chelsea'yi değiştireceğiz.
Evet.
Diğer Chelsea'yi giydireceğiz. Şimdi de bu Chelsea.
Evet.
Birazcık da bu Chelsea ile.
Ama Chelsea'nin tişörtü yok.
Ona da bunları giydireceğiz. Giydireceğiz.
Tamam.
Şöyle ayakkabıları çıkartıyorum. Çıkart. Tamam, bunu kenara alalım.
Ayakkabılarını şöyle koyalım. Evet. Abi diğer ayakkabısını versene.
Ne?
Diğer ayakkabısını
Ha, doğru. Şu fırının kapağını kapatayım. Buraya alayım.
giydirdim.
Bakayım. Hmm.
Abi yukarıya gel.
Dur, dur. Şöyle. Ay. Tamam, işte oldu. Evet arkadaşlar, bu Chelsea'miz de böyle oldu.
Evet.
Ee, videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.